Reklam dönüşü tekrar beraberiz sevgili izleyiciler. Sayın Akdoğan'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Akdoğan, ikinci bölümümüzde Bursa ile ilgili kentin gündemi ve kentin sorunlarıyla ilgili konuşacağız. Şimdi özellikle Bursaray'la ilgili birkaç soru sormak istiyorum ve teknik açıdan da değerlendirmeleri yapabileceğimiz bir alan.
Memnuniyetle. Memnuniyetle.
Şimdi Bursaray'ın Recep Altepe ile birlikte işte Batı ve Doğu etabına doğru bir genişlemesini görüyoruz. Ama bu genişlemeler yapılırken bir algı yanıltmaları olduğunu da biz görüyoruz. Yani asılan pankartlarla işte mesela üniversiteye giden etabın aynı parayla Koru Park ve Emek istasyonlarının ekletildiği pankartlarını gördük. Yani bedavadan müteahhite bunun yaptırıldığı imajı verildi. Ama sonra öğreniyoruz ki işin iç yüzünü aslında projede bulunan Özlüce'de yer altına giren ray ve yeraltı çarşılarının iptal edilip iki tane durağa kurban edildiğini görüyoruz. Bu algı yanıltma operasyonlarını neden yapıyorlar ve neden Bursalı'ya yanlış bilgilendirme yapıyorlar?
Tabii şimdi aslında teknik olarak da bunu ifade etmemiz lazım. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni bugün bir meslektaşımız Recep Bey yönetiyor. Mühendis.
Evet, o da bizim okuldan mezun o.
Mühendislik, evet, mühendislik formasyonu olan bir arkadaşımızın, bir belediye başkanının bu hesapları çok iyi yapabileceğini, çok basittir yani bizim önümüze de böyle bir rapor gelse, bir analiz gelse bunu anlayabilmek, bunu çözümlemek biraz evvel söylediğiniz şeyler herhalde bir yarım saat, bir saatimizi almaz.
Gazi'den. Evet. Hı hı.
Yani çok matematiksel bir şeydir.
Evet. Tabii.
Yani çok büyük detay, teknik detay da gerekmeyebilir. Yani ortaya koyduğun zaman rakamları çıkar. Bir kere olmayan bir şeyin verilmesi hele müteahhitlik sistemi içinde olanıklıydı. Eğer böyle bir şey varsa zaten başka etaplarda çok büyük kar marjları <laughs> var demektir ki. Yani bu da böyle bir uluslararası rekabet içinde böyle büyük bir kar marjının olması da muhtemel değil. Yani siz iki tane durağı bedavaya getiriyorsunuz. Yani siz yani domates pazardan alırken iki tane de ya abi şu iki tane domates de koyayım demiyor yani, domates <laughs> değil yani bu koskoca iki duraktan.
O pazarcı bile atmıyor yani. <laughs>
Bir durağın maliyeti en az 6 trilyon, yani eski parayla 6 milyon TL civarında bir rakam, 10 milyona kadar durağın durumuna göre değişiyor.
Evet. Neden vazgeçsin değil mi öyle bir şeyden?
Yani niye nasıl geçsin ya, o kadar büyük kar marjı vardır, hepimiz iş dünyasının içindeyiz.
Tabii rahmetli önceki başkan da biraz haksızlık oluyor yani. Onun çünkü pahalıya yapıldığı falan söyleniyor.
Yani tabii canım, yani bu bir de bu projelerde muhakkak usule aykırı, uygun olmayan Türkiye'nin şeyi bu, kaderi bu ve uluslararası Firmalar da bu konuda çok ciddi sorgulandı biliyorsunuz.
Evet.
Yani Amerika'da falan Enron skandalı çıktığında kimlerin kimlere rüşvetler verdiği, ismini vermeyeyim şimdi, program içinde sıkıntı olur. Bu projelerde yer alan bazı firmaların Almanya'da hala sorgulandığı ve bazı projeler için dünyanın çeşitli ülkelerinde rüşvetler dağıttığı falan hep söylenir, konuşulur, bilinir de bunlar.
Evet. Hı hı.
Bu sistem vardır zaten. Büyük projelerde kaçınılmaz. Yani kapitalizmin de çok doğal bir süreci olarak görülür bu.
Evet. Para hareketi döner.
Halkı bir şekilde soymanın yoludur bu. Yani bir şekilde birilerini zengin edersiniz.
Evet.
Ondan sonra döner size gelir, bir çevrimdir bu. Saadet zinciridir. Şimdi bunu bir tarafa bile koyarsak ne olursa olsun, sizin o en azından nasıl yapılır'a cevap olarak söylüyorum bunu. Bu kadar büyük projelerde uluslararası rekabet de çok güçlüdür. Yani siz tek başınıza buna giremezsiniz. En az konsorsiyum olarak 3-4 tane daha firma vardır ki dünya devleridir bu tür projeleri yaşama geçirenler. Özellikle hafraylı sistemler, metrolar, büyük köprü geçişleri vesaire.
Evet.
Bütün bunlara baktığınız zaman bu rekabet içinde sizin çok aşırı kar marjlarıyla bunu yürütme şansınız yok. Ancak nereden bunu çözersiniz? İşte böyle bravo, bravo.
Proje esnasındaki
Yani sizinle konuşmak çok kolay çünkü meslektaşız.
evet.
Yani biz müteahhitlik hizmetleri de yapıyoruz, neyin nereden olduğunu da biliyoruz, nasıl sürdüğünü de biliriz yani bunları.
Tabii. Nereden kaçınacağını da biliyoruz.
Tabii yani bir projenin içinde projeyi önce böyle sunarsınız, ihaleyi öyle çıkarsınız, ondan sonra projeyi kırpıverirsiniz, orasını yapmayı verirsiniz. Müteahhite istihkaklarını da ödersiniz, biter gider. Birisi de denetlemiyorsa, sorgulamıyorsa kapanır, çözülür.
Kapanır gider. Evet.
Şimdi bu konuda ona benzer bir konudur. Yani siz şimdi çok iyi ifade ettiniz o projede, ben de çok iyi biliyorum üniversiteye giden o etap projesi içinde şey birden değişti.
Hı hı. Evet.
Hat birden değişti.
Özlüce'de yer altına iniyordu çünkü.
Tabii tabii değişti.
Evet.
Oradaki mağazalar ve kurulacak iş merkezleri ortadan kalktı.
Belediyeye kalıcı gelirdi onlar.
Orada bir rant vardı. Şimdi o rant ortadan kalkarsa götürür sizi 2 tane değil 4 tane de belki 4 durak dikmeniz lazımdı da 2 durakla işi hallettiniz.
Evet. Şimdi ben o projede atık su ve yangında çalıştım. Proje müdürüyle iyi biliyorum yani. Konuştuğumda bana 10 deseler yapardık dediler.
Evet, tamam işte. Görüyor musunuz? Ya ben gene çok az söylemişim ya, çok böyle 4 demişim.
<laughs> İyi demişsiniz yani.
Yani şimdi tabii bir başka şeyde bakın dünyayı da hep geziyoruz, görüyoruz. Ben isterseniz çok özet Avusturya'dan, Viyana'dan bir örnek vereyim. En son Viyana'daydım. Hatta şeyde sosyal medyada zamanınızı almadan bunu paylaşalım istiyorum.
Tabii tabii aha.
Yani bizi dinleyenler de nasıl yaşadıklarının farkında varsınlar. Emin olun Viyana'ya ben 15-20 sene önce gitmiştim. En son işte 4 günlük bir seyahatim oldu. Orada şunu düşündüm. Dedim ki benim halkım niye bu güzellikleri sahip olamıyor? Neden yani? O bir Avusturyalı bu güzelliklere veya ben bir turist olarak geliyorum, bunlara sahip oluyorum bu ülkede de, bu kentte de. Niye benim ülkemde, niye benim Bursa'mda bu olmuyor diye. 16 euro verdik.
72 saatlik bilet aldık. 16 euro verdik. 72 saatlik bilet aldık. 72 saatlik biletle metroya bindim, U-Bahn'a bindim, S-Bahn'a bindim, şehir içi otobüse bindim.
Otobüse bindiniz. Bindiniz.
Ket dedikleri hızlı trenleri var onları, ona bindim. Tramvaya bindim. 72 saatte hatırlamıyorum ama herhalde bir 100-150 tane araç kullandık.
Hı hı.
İn bin, in bin. Bir tane insan bize biletiniz var mı diye sormadı. Bir tane turnike görmedik. Bir turnike görmedik. Bir bilet kontrolör bizim biletimizi kontrol etmedi. 72 saat Viyana'da, hem de nasıl biliyor musunuz? Elimizde sadece bir katalog, bir haritayla her köşesine bucağına ulaşabildik. Hem de en rahat biçimde ulaştık. Yani hiçbir rehber de olmadan yanımızda ulaştık.
Bir de onların şeylerine bakarsanız metro ve ray durakları biliyorsunuz böyle insanın damarları gibi dağılmış.
Kesinlikle her sokağa bakın.
Bir de bizim ray haritalarına bakın. Bir çizgi burada ve bir çizgi <laughs> burada.
Aynen öyle, başka yok yani. Şimdi düşündüğünüz zaman en ucuz, en kaliteli, en güvenilirli ve en güvenlikli şekilde sizi bir yerden bir yere oranın yerel yönetimi transfer ediyor.
Evet, çok güzel.
Bu bütün dünyada yerel yönetim şartına bağlı olarak, hani şimdi yerel yönetimlerde özgürlük falan diyorlar ya, yerel yönetimler şartında bir özgürlük ve bağımsızlığı gündeme getiriyor ama bunları gündeme getiriyor. Orada her vatandaşın en güvenilir, en ucuz ve en hızlı şekilde, güvenlikli şekilde bir yerden bir yere transferinden sorumludur yerel yönetimler diyor.
Evet.
En önemli şey ulaşım meselesi.
Hı hı. Şimdi biz bu konuları örneklerken böyle konuklarımızla ve kendimizde işte hep Avrupa'dan örnek veriyorsunuz, Avrupalıya hayransınız gibi eleştiriler alıyorum. Diyorum ki hani biz Avrupa'nın iyisini almaya çalışıyoruz. Ama Bursa Büyükşehir Belediyesi de Avrupa'nın 30 yıllık Rotterdam'da kullanılmış trenlerini aldı.
Evet.
Ve Doğu etabında kullanıyor ve Doğu etabındaki insanlar konuşuyoruz. Hepsi şikayetçi. Ve o araba yatağı hattında kalıyor onlar. Yani 30 yıldır Rotterdam'da kullanılmış trenleri, yani lokomotifleri aldılar. Almanya'da işte otomasyonunu yaptırıyorlar. Tekrar buraya raya koyuyorlar ve başarılı olmadığını gördüler. Şubat'ta da ihalesi var yeniden yeni ray almak için.
Evet, evet, evet.
Bunu değerlendirir misiniz?
Şimdi nasıl da onları örnek vermeyelim? Bu neye benziyor biliyor musunuz?
Rotterdam Belediye Başkanı da Arap bu arada. Acaba oradan mı bir sempati var?
<laughs> Bağlantı vardır muhakkak, muhakkak. Şimdi bakın.
Yani ben Araplığını eleştirmiyorum, yanlış anlaşılmasın da.
Yani kesinlikle yani bir belki ironik yaklaşıyorsunuz ama doğruluk payı her zaman bunların da olabilir.
Olabilir. Aha.
Şimdi bakın 1990'lı yıllarda biz tekstil makineleri operasyonları yaptırdık. Yurt dışından hurda tekstil makinelerini getiriyorlardı buraya.
Getiriyorlardı. Revizyon yapıyorlardı.
Ondan sonra burada revizyon, KDV iadesi alıyorlar devrede.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra da götürüyorlar, hurda adına neredeyse satıyorlardı. Oradan çıkan ürünlerle biz de uluslararası rekabet yapacağız. Mümkün mü? Değil.
Olmaz.
Siz bunu alarak ne yapıyorsunuz? Onların Yeni teknolojilerini, ileri teknolojilerini bir kere finanse ediyorsunuz. Bir, hurdasını buraya getirerek.
Tabii, evet.
İki, ne yapıyorsunuz? Buradan çıkan ürünü oralarda, o pazarlarda sizin o kadar niteliksiz ve kalitesi düşük makineler çıkan ürünü nitelikli, kaliteli ve maliyetsiz olarak, yani daha düşük maliyetle çıkartma mümkün değil. Orada da önünüz kesiliyor ve şiddetle karşı çıktık. Bu ona benziyor şimdi. Siz gidip onların hurdalarını, 30 yıllık makinalarını, vagonlarını aldığın zaman onların yeni teknolojilerini finanse ediyorsunuz.
Tabii.
Şimdi oradaki insanlar çok nitelikli ileri teknoloji alanlarda seyahat ederken bizim insanımız bir de aynı kent içinde iki bölgede bile ayrı düşünün.
Evet, evet.
Yani Nilüfer'de ayrı vagonlar, bir Yıldırım'da.
Evet orada.
Niye Yıldırım?
Bir de o vagonlar çok enteresan, Nilüfer'e geçemiyor.
İşte düşünebiliyor musunuz?
Geçmiyor yani.
Yani nasıl bir şey?
Yani oradaki halka da bir hakaret aslında.
Yani bunu halk, Yıldırım bölgesi bizim Bursa'nın ikinci büyük kenti, yerleşim alanı.
Evet. Ve şeyde en büyük oyu da oradan aldı yine.
Şimdi orada tabii ki oradaki insanlarımız hak etmiyorlar mı daha iyi vagonlarda seyahat etmeyi? Şimdi evet, ya da Nilüfer'deki o vagonlarda seyahat eden bir insanımız bizim Avusturya'daki veya Kopenhag'daki veya Danimarka'daki bir kentteki insan kadar hak etmiyor mu daha iyi şartlarda şey yapmayı?
Demek ki anlayışa göre hak etmiyorlar <laughs> yani.
Kaldı ki Türkiye'nin kaynakları bana göre sınırsız.
Tabii çok iyi Avrupa'ya göre.
Oradan Danimarka'dan, Kopenhag'dan, Avusturya'dan çok daha etkin kaynakları var. Ama biz bu kaynakları kötü kullanıyoruz. Kötü kullandığımız için işte bir de böyle ayrım yapıyoruz. Yani kötü şeyler daha az gelişmiş bölgelere, Yıldırım'a, daha iyisi bir bilmem Nilüfer'e, belki daha da iyisi İstanbul'a veya Ankara'ya.
Yani bu vagonlarla ilgili tasarruf yaptıkları iddiası vardı ama şimdi bu vagonları kullanamıyorlar. Çöpe gidiyor biliyorsunuz.
Olabilir mi tasarruf? Ya bakın,
İşte bir de şey yani ben şöyle söyleyeyim, hani siz de biliyorsunuz. Uçaktan sonraki güvenlik katsayısı en yüksek. Raylı taşıma en yüksek yani. Siz 1'i 7 ile falan çarparsınız raylı sistemde, uçağı 15 ile çarparsınız.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani siz böyle güvenliğin en üst düzeyde olduğu bir yerde böyle ikinci el hurda makine kullanmanız mantıklı mıdır yani?
Hiç olacak şey mi? Yani bakın biz kendi şirketlerimizde bile bunu yapmayız. Yani ekonomik ömrünü doldurması bir tarafa, teknolojik ömrünü doldurmuş hiçbir makineyi biz kendi şirketlerimize almayız.
Evet. Tabii.
Çünkü o hack'tir yani, onu hurdaya ayırırsınız.
Ayırırsınız kenara. Evet.
Onun durması bile, hatta araçlarda bile, yani düşün şirketlerde bile ekonomik ömrü ve teknik ömrünü doldurun hemen değiştirirsiniz.
Tabii ekonomik ömrü vardır yani.
Amortisman payı bittiyse, çünkü size arıza ve bakım giderleri artmaya başlar.
Tabii tabii.
Bu bakım giderleri arttıkça maliyetler artar. Maliyetler arttıkça ne olur? Zarar edersiniz.
Evet.
Şimdi yerel yönetim zarar etmiyor. Neden etmiyor? O maliyetler arttıkça bilete zam yapıyor.
Bir zam yapıyor.
Şimdi biraz evvel ne dedim? 17, 16 euroya 3 gün dolaştım ben şeyde. Yani 50 lira demek, 45 lira. 45 lira bakın 3 gün boyunca dolaşın. Ya da ben buraya geldim şimdi, buradan bakın şehrin merkezine nasıl gideceğim? Mümkün mü?
Evet. Bir de
Hani buradan minibüs alacaksınız, oradan bilmem ne yapacaksınız falan.
şöyle bir durum var. Özellikle Doğu etabının biliyorsunuz Kestel'in şehir merkezine kadar gidiyordu proje. Orada da yine böyle bir change, yani değiştirme yapıldı.
Evet, evet. Yani o
Şimdi bakıyorum Kestel'deki oturan insanlar Dolmuşla raya geliyor. O zaman niye ray yaptınız oraya?
Evet, evet.
Zaten dolmuşla raya geliyordu. Daha kısalttılar yani raya gelişi dolmuşla. Ama yine dolmuşla geliyor.
Yine dolmuşlar.
Yani yaptığınız işlem oradaki halkın yararına olmadı ki. Yani içeriden dışarı aldınız.
Daha da zararlı oldu.
Daha da zararına oldu. Yine dolmuşla geliyor.
Kesinlikle. Şeyde de bütün dünyada bu Obermayer'in çok yıllar önce rahmetli Teoman Özal zamanında yapıldı biliyorsunuz bu çalışmalar, ilk analizler.
Evet, aha.
Ondan sonra Kaiser tarafından da gerçekleştirildi. Bütün bunların içinde baktığın zaman halkın evinin önüne kadar tabii ki toplu ulaşım gitmeyecek.
Götüremezsiniz.
Yani biz zaten oradaki yurttaşların bir yürüme mesafesi yaşamalarını istiyoruz.
Evet.
Yani sağlıklı bir yaşam içinde. Ama bunu siz götürüp de <laughs> daha şehrin dışına taşır da oradan oraya da onu çok kısa ama yürünmeyecek mesafede dolmuşla transfer ederseniz o zaman toplu taşımayı tercih ettirmezsiniz. Adam oradan binecek dolmuşu, oradan binecek şey, arabamı kullanayım diyecek yani.
Tabii.
Toplu taşımacılık teşvik edilmek zorunda. Nasıl teşvik edilmek zorunda? Bir, ucuz, bir de adamın en hızlı şekilde ulaşabileceği bir mesafede olması lazım. Onun için o proje de bana göre yanlış gerçekleşmiştir.
Yanlış, evet. Peki aynı zamanda şimdi bu raylarla ilgili konuşuyoruz ya. Bir de şehrin içerisinde İpek böceği denen bir olay var.
Aa evet, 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 evet.
Orada da yönetim şöyle bir tespiti var. Biz bunu yerli yaptırdık. Yani o İpek böceği vagonu ya da lokomotifi neyse yerli. Ama inşaatı İspanyol firmasına yaptırdılar. Yani Türkiye'de inşaatçı mı yoktu? Ya şeye baktığımız zaman da ben geçen bir araştırdım. Taşıdığı yolcu, İpek böceğinin taşıdığı yolcu bir tane körüklü otobüsün yaptığı işi yapıyor şu anda.
Ya, görüyor musunuz?
Değerlendirir misiniz fayda zarar açısından?
Ya. Şimdi bakın esas problem yine şu. Yıllarca yine bu kentte ifade etmeye çalıştık. Rahmetli Hikmet Şahin döneminde de ve Sayın Başkan döneminde de bunu söyledik. Bir kere ulaşım master planı olmadan böyle şeyde biliyorsunuz Yıldırım'da da bir nostaljik tramvay meselesi var.
Evet, o da komple trafiği kesip geçiyor.
O da bambaşka bir şey. Yani bunların güzergahlarını da değerlendirdiğin zaman sorun.
Ama bize bunun sunum şekli böyle kebapmış gibi sunuluyor. Yani onu yiyor muyuz biz yani amiyane tabirle?
Öyle oluyor tabii. Ya bakın yiyoruz. Yiyoruz. Aynen öyle yiyoruz. İnsanlar bir projeyi gördüğü zaman, aa bakın diyor köprülü kavşak yapıldı, ne kadar güzel oldu. Peki o köprülü kavşağın yapılması trafiğin rahatlatılmasını sağladı mı? Sağlamadı. Peki niye yaptık biz bunu? Yani niye 10 milyon dolar verdik? Şu hattın üzerinde 7-8 tane köprülü kavşak var sadece yani Kestel'den şey. Siz buraya bir yeşil dalga sistemi kursaydınız daha ucuz ve daha etkili olabilir miydi? Olurdu. Niye yaptınız onları?
Evet.
Ama insanlar orada binaları ve kentsel yapıları gördüğü zaman bir şey yapılıyor diye düşünüyor. Şimdi kutluyorum tabii ki. Yani bir yerli üretim vagonun burada yapılması başka bir şey, kutlanılacak bir hadisedir.
Ama bu vagonların bir ulaşım master planı yapılmadan sadece orada bir nostaljik tramvay, burada bir ipek böceği, öbür tarafta bir raylı sistem, birbirleriyle bağlantılı olmayan, dolmuşları, minibüsleri ortadan kaldırmayan, belediye otobüslerini azaltmayan, onlarla park alanlarını entegre etmeyen bir ortam sizce doğru çalışır mı?
Orada bir ray, hafif raylı sistem, belediye otobüsleri. Bir de şey mesela aynı trafiği kullanıyor. Bütün bu araçların hepsi aynı trafiği kullanıyor.
Onu söylüyorum işte. Onu söylüyorum. Yani siz orada bir alan ayırıyorsunuz.
Siz Avrupa'da gördünüz mü hiç sağdan akan ray aynı yolda?
Hiç olacak şey. Ve kesiyor bakın.
Ve kesiyor yani.
Yani
Adam sağa ayrılacak. Ben mesela o gün arabamla gidiyorum. Sağa ayrılınca aa, İpek böceği geliyor mu diye bakıyorum arkadan.
aynen öyle. Aynen.
Böyle bir şey olur mu ya?
Şimdi bakın set başı, benim bildiğim şey söyleyeyim. Set başına her gün giderken, set başına giderken oradan bir kere kesiyor.
Evet. Valinin önünden evet.
Valinin önünde kesiyor. Ondan sonra garaja dönerken orada kesiyor.
Kesiyor.
Halbuki bunu siz iç çemberden en basitiyle, kesinlikle iç çemberden yapsaydınız, en basitinden iç çember yapsaydınız en azından bu kesişmeler olmayacaktı.
Şeyi kesiyor. O Ankara yolunun inişleri kesiyor. Her yeri kesiyor. Tabii.
Yani yapıyorsanız.
Çünkü biz yani Avrupa'da hiç sağdan akan ray görmedik yani sağdan akan trafikte.
Hiç. Ya ben Avusturya'da gittim gördüm yani.
Evet. Aha.
Her yerde tramvay var. Her yerde hafif raylı sistem var. Metro var. Ama bunlar bir entegre şekliyle öyle bir senkronize çalışıyor ki. Şimdi diyorlar ki Almanya Avrupa'yı niye örnek göstermeyelim yani, gördük orada.
Evet. Aha.
Doğrusunu yapmış. Niye biz yapmıyoruz?
Biz Avrupa'nın eskisini alın demiyoruz ki zaten.
Evet, bakın oradaki projeleri değerlendirin.
Evet.
Burada onu da uygulayın diyoruz.
Adamın know-how'ını al diyoruz yani.
Yani dolayısıyla çok hele bu şimdi analiz ben bu kadar sizin yaptığınız gibi bilmiyordum. Tahmin de ediyordum. Acaba diyordum bu kadar insanı taşımak için böyle bir projeye gerekli miydi? Bu fizibil mi diyordum.
Ama işte orada da bir algı operasyonu yapılıyor.
Ama
Mesela pankart asıyor. 700 bin yolcu taşıdık diyor. Şimdi ilk bakışta 700 bin yolcu diyorsunuz ha iyi rakam.
700 bin yazıyor.
Bir bakıyorsun o 700 bin yolcuyu 3 ayda taşımış. Onu bir bölüyorsunuz otobüs çıkıyor.
Otobüs. Bir tane otobüse denk geliyor.
Yani 120 bin TL'lik bir otobüsün yapacağı bir iş.
Tabii, tabii. Maalesef, maalesef yani.
Yani bir de hani yerli diye hava atıyorsunuz ama inşaatı İspanyol yapıyor.
İspanyol yapıyor. Onu niye yaptırmıyorsunuz burada?
Ya inşaatçı mı yok yani Türkiye'de?
Tabii. Onu niye yaptırmıyorsunuz?
Yani rayı döşeyen rayları zaten Kardemir imalat yapıyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
İnşaatı da kazıyorsunuz, altyapısını yapıp onu yapamıyor.
Aynen, aynen.
Türkiye'de herkes inşaatçı zaten.
Aynen, <laughs> aynen, aynen.
<laughs> Yani böyle sıkıntılar var. Peki bununla birlikte bir şehirde stat ve saray projesi var. Merakımız da var saraya.
Yani şimdi bu şu mevcut Cumhurbaşkanlığı Sarayı olmadan da biz buna meslek odaları döneminde de hep karşıydık. Özellikle mimar arkadaşlarımız bizim il yönetiminde de yer alan eski Mimarlar Odası Genel Başkan Yardımcısıydı Selim Bey de söylüyor. Ya diyordu ne garip şey, belediye sarayı, adalet sarayı, yani bu nedendir bu saray? Hep belediye sarayı, adalet sarayı düşünün.
Ama artık külliye kullanalım.
Yani evet, yani böyle bir şey olabilir mi?
Külliye yapacağız artık ama biliyorsunuz.
Orası belediye merkezi olur. Belediyenin bilmem iş alanları olur. Bir üzerine belediye yazarsınız. İlle belediye sarayı demeniz gerekiyor mu?
Evet.
Yani neden dersiniz bunu? Bizim böyle bir geçmişe özentimiz var. Saraylara, hanlara, <laughs> hamamlara özentimiz var. Oradan kaynaklanıyor.
Bunun devamı mı bu da?
Ya kesinlikle yani şimdi Bir ülvan, bir şaşa, bir şeye bir olumsuzluğu örtmenin vesilesidir bu. Yaptığınız işlevsel mi değil mi ona bakacaksınız. Saray olup olmaması ne kadar etkiler sizi?
Stadı nasıl değerlendiriyorsunuz, yeni stadı?
Stat bir kere
Yani en azından trafik açısından ne olacak orası?
şunu söyleyeyim. Oradaki yine biraz daha söylediğim gibi ulaşım entegrasyonunu tamamlamadan orada gösterişli bir stat yapılması, yani Bursa'nın bir stada ihtiyacı var mı? Evet var. Ama orası mı olmalıydı? Hayır, maalesef.
Ya bana göre aynı stat revize edilebilirdi yani Avrupa'daki gibi böyle hani.
Maalesef bakın tabii ki maalesef bunlar hiç planlı programlı olmadığı için birilerinin kafasına oraya yapalım diyorlar, yapıyorlar. Şimdi yeni stadın yerini ne yapacaksınız? Sorusu bugün yapılandan çok daha önemli bana göre.
Evet, ne yapacaksınız onu?
Çok daha önemli.
Eğer orada bir rant projesi varsa.
Tabii ki ya var, her zaman oldu bu. Biz her zaman da mücadele ettik bununla. Şimdi öldürdüler, şimdi bekliyor. İnanıyorum ki çok yakın süreçte ya şu kültür parkı da buradan kaldıralım. Yani orada zaten bir kent parkımız var bizim, kent ormanımız var.
Evet.
Oraya değerlendirelim deyip oraya da kaldırabilirler bakın. Ben size söyleyeyim. Şimdiden burada konuşuyoruz. Yani bunu söylerken de bedava söylemiyorum.
Beton seviciler.
Bir şeyler, bir beklentilerimiz var, bir şeyler de göreceksiniz.
Evet, ha, tabii mutlaka bir altyapınız var yani.
Şimdi o stadın, evet, evet.
Beton seviciler mi çoğaldı? <laughs> Beton.
Oraya da çünkü şehrin merkezidir. Bakın tamamen karşısında kaç katlı bir bina var orada. O yıllardır orada duruyor. Yazık günah değil mi ya?
Evet, herhangi bir işlem yok.
Bu devletin parası değil mi? O kişinin parası tabii ama bir kaynak israfı değil mi bu? Niye onu öyle yaparsınız? Niye onu öyle izin verirsiniz orada?
Neden oraya kadar izin verirsiniz bir de gelene kadar?
İzin niye izin? Yani ben onu yapanları eleştirmiyorum.
Tabii kınamıyorsunuz.
Yaptıranları, o sermaye isteyecektir tabii. Ben de 5 metrekare alanım olsa şuraya bilmem ne yapayım. Yani parasına bakıyorsanız. Ama sen onu niye izin verdin oraya? Yapıldı. Sonra yargı kararıyla durdu. Şimdi oraya bir entegre edip içine ipek işi de alan, stadyumu da alan, hatta kültür parkı da şöyle bir daraltan bir yapı projesi çok yakın süreçte karşınıza gelebilir.
Biraz tıraşlayan.
Ve insanlar da bunu ne yapıyorsunuz demez. Bizim toplumumuz öyle.
Doğan Bey TOKİ gibi bir proje çıkarsa şaşırmayalım yani.
Kesinlikle. İnşallah ders almışlardır yani o Doğan Bey gibi bir proje.
O da şehrin kalbine saplanmış bir beton yığını yani, değil mi?
Tabii ki ya bunu bakın Başbakan da, Sayın Arınç da, yani kim görse şimdi aklı vali her insan bunun yanlış olduğunu görüyor.
Evet.
Niye o zaman onu yaptınız?
Ne yapacaksınız şimdi değil mi oraya yani?
Ne yapabilirsiniz? Yani düşünebiliyor musun?
Tıraşlayacak mısınız? Kesecek misiniz? Yani ne?
Maalesef böyle oluyor Türkiye'de.
Evet.
Yani yaptık artık, bundan sonra yapacak bir şey yoka getiriyorlar.
Şu Kestel'de bir sanayi sitesi var. Oraya da değinirseniz kapatacağım programı.
Memnuniyetle. Ya bu konuda söylenebilecek her şeyi geçmişte söyledik.
Uğraşınız da vardı çünkü.
Bir kere ulaşım sorunundan tutun.
Ama bitti biliyorsunuz. Orada bayağı bir yapıldı yani şu anda.
Tabii bir de yargıya da taşınan bir konu. Meslek odalarının ciddi şekilde karşı çıktığı, bunun şehir planlaması açısından hiç uygun olmadığı bir konu. Maalesef yargıya taşınmasına rağmen, yargıda bir takım sorunlar yaşamalarına rağmen yaptılar, devam ediyorlar. Kimsenin de ses çıkmadı. Ne olacak biliyor musunuz? 10 yıl sonra orada trafik kilitlenecek, oradaki şey otosansit gibi yıllarca çalışmayacak.
Atıl kalacak.
İnsanlar paralarını verdikleri gibi orada kalacak, o esnaf rahatsız olacak. Ama 30 yıldır, 40 yıldır bir örgütün başında olan insan da diyecek ki ben işte 600-700 trilyonluk bak çok büyük bir proje yaptım diyecek.
Yaptım şunu.
İnsanlar kızacak. Aynı şimdi biz nasıl sorguluyoruz bazı projeleri? Doğan Bey'i nasıl sorguluyoruz?
Evet.
Onu da öyle sorgulayacaklar ama yapanın yaptığına kar kalacak diye düşünüyorum.
Öyle olacak diyorsunuz. Siz söylenecek her şeyi söylediğiniz zamanda.
Yani burada ben saatlerce onun üzerine konuşabilirim. Çok şeyler de söyledik. Sizin AS TV ekranlarında da çıktık, anlattık. Hatta o projenin başındaki kişiyle karşı karşıya geldik, değerlendirmeler yaptık. Meslek odaları başkanları geldi, bu işin ne kadar yanlış olduğunu söyledi. Ama maalesef Türkiye'de bir kere hukuk ve yargı bağımsızlığı ve hukukun üstünlüğü dikkate alınmadığı için hukuka rağmen o iş yapılıyor ve bir sürü insan da siyaseten o işin arkasında durdu.
Yaptım oldu diyorsunuz.
Aman şimdi yani esnafı karşımıza almayalım, esnafı zaten yok eden bir iş bu. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Sizin aracınızın lastiğiyle ilgili bir sorun var. Siz 25 kilometre, kentin merkezinden bahsediyorum. Nilüfer'den siz de 30 kilometre, 35 kilometre oraya gideceksiniz.
Çünkü herkes oraya taşınacak.
Aracınızla gideceksiniz. Orada işinizi yaptırıp döndüreceksiniz. Ya bunun daha lokal, sektörel bazda sanayi siteleri olarak, şehir planlarına uygun olarak, 2023 planına uygun olarak yerlerini belirleyip yapmak varken Kestel'de neden bunu yapıyorsunuz? Sadece o mu?
İlginç.
İşte Kestel'de bizim bir çimento fabrikamız var. Bursa'da 4 tane çimento fabrikası kurmaya kalktılar. 4 değişik alanda. Hepsiyle de mücadele ettik. Hala bir tanesi devam ediyor. Yani yapıldı mı yapılacak mı? Yani o da şey yazıldı Nilüfer bölgesinde.
Evet.
Yani konuşacak çok şeyimiz var.
Peki. Yönetmen de mobbing uyguluyor bize sürekli.
Evet, değil mi?
<laughs> Evet, ondan sonra.
<laughs> Yani sohbet çok tatlıydı ama
Güzel. Teşekkür ediyorum. Bir şey yapalım. Yani yine söz alalım. Yine bir program daha yaparız.
memnuniyetle, memnuniyetle, memnuniyetle.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum Sayın Akdoğan.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Kutluyorum sizi de ayrıca bu tür programların halkın bilinçlenmesi, bazı şeylerin görmesi açısından, görülmesi açısından çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başta AS TV ailesine, sizlere teşekkür ediyorum.
Ya biz her şeye karşı olan bir program değil de yanlış olan şeylere, yani kim olursa olsun anlatma tarafı.
Ama aynen öyle, aynen öyle, aynen, aynen, aynen.
İşte CHP'nin yanlışlarını da konuştuk. Şehrin yanlışlarını da konuştuk. Yani amacımız bu. Bir şeyler katabiliyorsak ne mutlu.
Kesin, yani şuna bakmak lazım son olarak. Yani doğruyu kimin söylediğine bakmamak, doğruyu kim söylüyorsa söylesin, doğruysa onun yanında yer almak, yanlışsa da çok yanınızdaki insan bile olsa karşı çıkmak gerekiyor.
Karşı çıkmak.
Böyle yaptığımız sürece bu ülke ve kent gelişir.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz Sayın Gürhan Akdoğan'dı. Keyifli sohbet için kendisine teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle.